Evet, az önce tamir kaçağı videosu çekmiştik. Şimdi kamera arkası video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet, az önce şuradaki şu parçayı kesti. Sıfırını takacak buraya. Şunu da şuraya attı. O eskisi.
Aa, baksana ne olmuş.
Bu da yenisi. Daha önce muhtemelen bir tamir görmüş. Şurada gördüğünüz gibi bir kaynak gibi bir şey var.
Ya yapamıyorlar. Şuna baksana Allah'ını seversen. Adam böyle bir kaynak mı var ya?
Abi herkesin, evet, bunu da geri dönüşüme attık.
Rezillik ya. At.
Hurdaya satıyoruz.
At.
Şimdi yenisini geçirdik.
Evet, ne yaptık? Onu geri dönüşüme kazandık.
Evet, tüplerimiz.
İşte böyle çalışıyoruz biz.
Bu da tüplerimiz.
Böyle çalışıyor işte.
Ee,
Yoksa biz nasıl kasap olacağız?
bu mesleği, gençlerin bu mesleği yapmasını ister misin? Adam şimdi,
İsterim de gençler biraz arkadaşlar, gençler biraz şey ya, nasıl diyeyim sana, para göz. Para göz. Bir an önce köşeye dönmek peşindeler. İşi iyi yapmak derdine düşmüyorlar. Köşeye dönme derdine düşüyorlar. O yönden çok müzdaribim. Çok sinirleniyorum onlara.
bu adamlar sana ulaşmak isterse nasıl olacak? Ulaşmak istedi. Nasıl ulaşacak? Bir telefonun bir şeyini yok.
Var. Her yerde ulaşabilir bana ya. Benim ulaşılmayacak hiçbir noktam yok arkadaşlar. Ben kaçak göçek iş yapmıyorum. Ustalık belgemiz de var. Her şeyimiz var. Sabit yerimiz. Bu konulara girmeyelim. Özel konular. Gelip bizle tanışmak isteyen varsa, bizi görmek isteyen varsa gelsin.
Telefon paylaşabiliyor mu?
Paylaşırız. beş yüz otuz iki yüz altmış altı sıfır yedi yirmi üç. Kimseden bir çekincemiz yok. Buyursunlar gelsinler. İşi de öğretiriz. İşi öğrenmek isteyene işi de öğretiriz.
Adam geldi sana mesela şu dolabı taktırdı. Gitti, atıyorum yirmi gün sonra aradı. Usta benim dolap bozuldu, çalışmıyor dediğinde.
Ücretsiz. Gerekirse parasını veririz. Dolabı satın alırız. Bizde öyle.
E bir de bunları çok duyuyoruz şimdi, adama işini alana kadar yok şöyle yok böyle falan filan, müşteri ikna ediyorlar. İş ondan sonra olmadıktan sonra da
Bak benim burada eski eskiden beri tanıyan, iş yaptığım bir sürü e, insan vardır şu an beni izleyen.
telefonlara çıkmıyorlar.
İlla ki bir tanesi çıkardı derdi ki bu adam bizi çarptı, paramızı aldı. Ne yaptı? İşimizi yapmadı. Bir tanesi çıkar oraya yazar yani. Ama ne yaptık? Biz kimseden kaçmıyoruz.
Şimdi kaynak mı yapıyorsun?
Evet, kaynak yapıyoruz arkadaşlar.
Bunu herhalde fazla şey yaparsan eriyor değil mi?
Tabii bu eri, erir. Bak ne yapıyoruz? Biz içini dolduruyoruz. Dışına kaynak yapmıyoruz. İçini dolduruyoruz. İçini.
Kamerada pek belli olmuyor ama burada gözle, çıplak gözle de gözüküyor.
Evet. Gördünüz mü? İçini doldurduk.
Evet.
Biraz da şöyle.
Bu taktığımız parça ne işe yarıyor?
Bu filtre. Buzdolabı filtresi. Yani burada dolaşan gazın içerisinde yağ, su, nem varsa bunları toparlıyor içine.
Hmm.
Filtre dediğimiz olay. Adı üstünde filtre.
Yani dryer deniliyor. Burası kaynıyor. Kaynıyor, kaynıyor. İçeriği de göster. İçeriği de göster. Bunlar hazır olanlar, müşterilere teslim olacak olanlar, testli olanlar. Bu namazlığımızı gösterme. Namazlığımızı gösterme. Bunlar hep arkadaşlar müşterilerin hazır teslim olacak dolapları.
Bu taraf hep teslimat mı? Tamam mı bunlar?
Evet, evet, teslimat.